Herkese iyi günler. Bu ders özetine başlamadan önce şuraya, bu videoya şöyle bir not bırakmak istiyorum. Ülkemizde koronavirüs salgını baş gösterdi. Yaklaşık 2 haftadır. Umarım bu videoyu ilerleyen zamanda izleyen bir arkadaşımız koronayı çoktan atlattık. Çok ciddi vakalar, sayılar olmadı. İnsanlarımız sağ salim, sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyor diyebilir. Umarım böyle bir cümleyi, bir yorumu sizlerin arasından takipçilerimiz yazar. Ben de çok mutlu olurum. Bunu da buraya not etmiş oluruz. Gerçekten üzücü ve biraz da korkutucu bir dönemden geçiyoruz. Ailemizin sağlığı için, kendi sağlığımız için bazı tedbirleri almamız gerekiyor. Şimdi videomuza geçelim. Bu ders özetinde medeni usul hukukunun hukuk dalları arasındaki yerine değineceğiz. Yani medeni usul hukuku hukuk dalları arasında nasıl konumlanıyor? Özel hukuka mı ait, kamu hukukuna mı ait? Bu dersin soracağı soru bu. Buna cevap arayacağız. Çok kısa bir video olmasını planlıyorum. Çok fazla uzatmayacağız. Sorumuz belli. Medeni usul hukuku hukuk dalları arasında nerededir? Medeni usul hukuku hukuk dalları arasındaki yeri dediğimiz zaman davanın açılıp açılmamakta serbest olması, yani tasarruf ilkesi, açılan davaya devam edilmesi, feragat edilmesi ya da takipsiz bırakılması medeni usul hukukunun özel hukuka ilişkin yönüdür. Diğer taraftan davanın açılmasıyla birlikte tarafların birbiriyle ve mahkemeyle olan aralarında kamu hukukuna dayanan usulü bir ilişki söz konusudur. Bu da medeni usul hukukunun kamu hukukuna ait bir hukuk dalı olması sonucunu doğurur. Usul kanunları kural olarak emredici hükümler içerir ve taraflar ve hakim bunlara uymak zorundadır. Yani emredici hükümler hakimleri ve tarafları bağlıyor. Emredici hükümlerin olması da bir yerde kamu hukukunu çağrıştırıyor. Yargı düzenini düzenleyen hükümler, mahkemelerin görevi, kanun yolları ve kesin hüküm de kamu düzeniyle ilgili olup bu hukuk dalının kamu hukukuna ait olduğunu gösterir. Medeni usul hukukunda taraflar eşit konumda olmasına rağmen mahkeme ve taraflar eşit durumda değildir. Yani medeni usul hukuku hem kamu hukuku yönü hem de özel hukuk yönü ağır bastığı için kendine özgü bir hukuk dalı olduğu görüşü de ileri sürülür. Bu yönüyle sizlerden de medeni usul hukukunu tam olarak siz hangi bölüme konumlandırabiliyorsunuz? Sizin savınız, teziniz nedir? Bunları da yorumlar kısmına yazmanızı isterim. Diğer arkadaşlara da, tekrardan bakan arkadaşlara, izleyen arkadaşlara da yorumlar vasıtasıyla bir yardımcı olmuş oluruz. Sizce medeni usul hukuku kamu hukuku yönü mü ağır basıyor, özel hukuk yönü mü ağır basıyor?
Ya da burada bu özette bağladığımız şekliyle kendine özgü bir hukuk dalı dememiz, böyle bir görüş ileri sürmemiz sizce ne ölçüde doğrudur? Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.